Lenf nodları ya da lenf düğümleri lenfatik sistemin önemli bir parçasıdır. Vücudumuzu ve vücudumuzdaki organları bağışıklık yönünden destekler. Lenf nodları baş boyun bölgesinde, koltuk altı bölgesinde ve kasık bölgesinde rahatlıkla palpe edilebilir, yani elimize gelebilir. 1 santimin üzerinde, özellikle kısa çapı 1 santimin üzerindeki lenf nodları büyümüş lenf nodlarıdır. Lenf nodunun yapısı ovoid yapıdadır. Büyümüş olsa bile bu ovoid yapı korunmuşsa, korteks denilen tabaka ince olarak kalmışsa ve hilus adı verilen lenf nodunun yapısına giren damarların olduğu bölge radyolojik görüntülerde net seçilebiliyorsa bunun patolojik olarak algılanmaması gerekir ve bunlara reaktif lenf nodu adı verilir. Fakat reaktif lenf nodlarının nedeni tam olarak belli değilse, altta yatan herhangi bir otoimmün hastalık, enfeksiyon, romatolojik hastalık, ilaç kullanımı gibi bir neden bulunamıyorsa, lenf nodları 1,5 santimin üzerinde ise ve büyümeye devam ediyorsa o açıdan hastanın takibinin devam etmesi, yapısında bir bozulma durumunda, hastayla alakalı herhangi bir semptomun ortaya çıkması durumunda gerekirse biyopsi yapmayı da tercih ediyoruz.